Dünyada herkes Trump'ın ne yaptığını anlamaya çalışıyor. Şimdi Trump'ın ne yaptığını anlama sürecinde altında da yukarı yönlü hareketlerin devamını gördük. Aslında Trump göreve gelirken altın iki bin yedi yüz dolardaydı. O zaman özellikle barışla ilgili gelişmeler ön plandaydı ama birdenbire Trump geldikten sonra dünyada barışı bıraktı, ticaret savaşlarına başladı. Peki ticaret savaşları Trump'ın ne işine yarıyor diyeceksiniz. Parasının değer kaybetmesini sağlıyor. Bu sayede de cari açığı düşüreceğini düşünüyor. Aslında Trump'ın yapmaya çalıştığı bu savaşlardaki özellikle ticaret dengesini sağlamaya çalışmak üzerine olduğunu görüyoruz. Bunu başarabilir mi derseniz aslında bizim ülkemizde yaşananların birebiri şu an Amerika'da yaşanıyor. Amerika'da ülkeyi kaosun içerisinde yöneten bir durum söz konusu. Bu durumu da Trump düzgün yönettiğini düşünüyor. Ama dünyada ne oluyor diyeceksiniz. Bakın Amerikan faizleri yükselmeye devam ediyor. Amerikan faizlerinin yükselmesi ne demek? Aslında Trump bir taraftan faizleri indir derken bütün yaptığı o güvensiz ortamla birlikte faizler yukarı yönde gidiyor. Amerika beklentinin tersine bir pozisyon alan yatırımcılar, yani ne yapıyorlar? Ellerindeki bonoları satıyorlar özetle. Ve sonrasında da dünyada yaşanan gelişmeleri birlikte takip ediyoruz. Bundan sonraki süreçte ne olur kısmı, Amerika'da bu olduğu sürece ve bu tavırların sürmesi ve belirsizliğin devam etmesi koşulunda altın elbette yükselir. Gevşemeler olabilir. Burada ben dip noktayı üç bin dolara çekiyorum. üç bin doların altı var mı diyeceksiniz? Yok. Bence yok, en azından öyle söyleyeyim. Çünkü grafiklerde görüntü üç bin doların üzerinde kaldığı sürece yıl sonuna kadar dört bin altı yüz dolar, dört bin altı yüzün üzerinde kalıcılıkta bir sonraki senede yine devamlılık demektir. Ama elbette ki bütün jeopolitik risklere ve Trump'ın yaptıklarına bakarak devam edeceğiz. Gümüş ne olacak diyorsunuz. Gümüş için bakacağınız tek rakam otuz dört buçuk dolar. Buranın üzerine atarsa gümüşte kırk dokuz dolara kadar gidebilme şansınız var. Atmadığı müddetçe bu kıvrandırmaya devam eder.